Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası ikinci dereceden denklemler konusu set 504 birinci soru. Eksi 3x üzeri a artı 5 artı a artı 5 çarpı x artı a artı 5 eşittir 0 ifadesi ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem ise a kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu denklem ikinci dereceden bir denklem ise x'in kuvvetlerinin bir tanesi mutlaka x kare olmalı. Dolayısıyla şurası x üzeri 1 olduğuna göre şurada tek kalan ifade a artı 5. Bunun 2 olması lazım. A eşittir eksi 3. Cevabımız C şıkkı. İkinci soru a eksi 5 çarpı x üzeri 4 artı x üzeri 2b artı 6 artı a eksi b çarpı x artı a çarpı b eşittir 0 ifadesi diyor. İkinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem olduğuna göre a çarpı b nedir? Şimdi arkadaşlar bu denklem ikinci dereceden bir denklemse x üzeri 4'lü bir terim bulunamaz. Yani bunun önündeki katsayı 0 olmalı. Yani a eksi 5 eşittir 0'dan a eşittir 5 olmalı. Yine ikinci derece olduğu için bakın şurası birinci derece. Şurada da zaten x'li bir katsayı yok. Daha doğrusu 0. X üzeri 0 diye düşünebilirsiniz. Şurasının ancak 2 olması lazım ki denklemimiz ikinci dereceden bir denklem olsun. 2b artı 6 eşittir arkadaşlar. 2 ise ikinci dereceden de bakın. 2b eşittir eksi 4'ten b eşittir eksi 2 bulunur. A çarpı b soruyor bize. B çarpı eksi 2'den sonucumuz eksi 10. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru, bazı şekiller birleştirilerek ve içlerinde yazan sayılar kullanılarak aşağıdaki kurala göre x değişkenine bağlı denklemler oluşturuluyor. Kural şeklin kol sayısı dereceyi içerisindeki sayıda katsayıyı vermektedir. Yani şurada bakın altıgen var, 6 tane kol var. X üzeri 6. İşte 3 tane kol var. Şu katsayıyı veriyordu bakın. 5 çarpı x üzeri 3. İşte 2 tane var. X'te de bakın şurada tek çizgide de bir tane var. Dairede de hiç yok. Dolayısıyla buna uygun olarak polinomumuzu şimdi bir yazalım. Diyelim ki ya da denklemimizi her neyse. Denklemimiz ne olacak? Şurada 4 tane kol olduğu için bakın. A eksi 3 çarpı x üzeri 4. Şurada arkadaşlar yine katsayımız 1. Burada da 3b eksi 13 tane kol olduğunu söylüyor. Bu da bizim x'in kuvvetini veriyordu. Artı şurada bir tane olduğu için arkadaşlar a artı b çarpı x artı a bölü b zaten daire olduğu için olmuyor. A bölü b. Şimdi burada bize ikinci dereceden bir bilinmeyen. İkinci derecedense bir kere x üzeri 4 ifade olmaz. Yani şurası 0. A eksi 3 eşittir 0'dan a eşittir 3 olmalı. Derece olarak yazabileceğimiz tek yerde bakın şurası kalıyor. 3b eksi 13'ün 2'ye eşit olması lazım. 3b eşittir 15'ten b eşittir 5. Bize sorduğu şey a çarpı b, yani 3 çarpı 5'ten sonucumuz 15, cevabımız A şıkkı.